Tamam. Şimdi merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Pardon, şey yaparmış gibi. Galaxy Life'de hiçbir şerefsize saldıracağız bugün. Ha? Bak. Yabancı arkadaşlarım. Şimdi saldırmaya başlayalım. Hadi biliyorsun değil mi? Bu arada düzgün kaydet.
Hı hı. Sanki çok kolay. Oo, değil mi? Bak değil mi?
Ha bak. Şimdi.
Aa.
Denizciler saldırın.
<laughs>
Pek iyi bir şey olmayacak benim için ama. Şuradan şey çıkınca hele. Al.
Allah, Uğur geçmiş olsun. Yok lan heykeli.
Bu biz oraya adam götürmeyelim en iyisi.
Benden. Oha.
Şunu yok etsin zaten yeter.
Neden ki? Ha Şahin. Tamam anladım.
Ulaş Şahin. <laughs> Şahin değil, Ulaş Şahin.
Ya. Uğur yalnız denizcilerin yenilecek.
Bir daha düşün.
Yuh. Onun için mi? Oha. Aa, nereye kaydediyormuşum ya?
Ne kadar nereye kaybediyor? Sen şuradan izle. Saldırın şerefsizlerim.
Şunu kaydedeceksin.
Ha.
Hayır. Hayır. Ya nereye gidiyorlar?
Odun. Odun kazandık ya.
Koltuğum.
Bu kadar mı? Aa bu ne?
Ne oldu?
Sana kendisi şeker nasıl oldu? Bu savaş kaçmaz. Ama iki tane bazuka var.
Bazoka. Asoka. Ah soka ah. Ne yaptın be soka?
Tamam yeter yeter. Espri yapma.
Yalnız ki o savaş kurganı yıkıldı anda bunlar gibi. Değil mi? Çünkü heykel var.
İnşallah.
Heykel var çünkü.
Bunlar içindeyken yıkılır inşallah. Bunlar içindeyken yıkılırsa belki şey olur.
O askerler yok olur. Değil mi?
Büyük ihtimal. Denizciler saldırın da. Biraz nereye kaydettin dikkat et.
Ah. <laughs> Evet.
Sen kaydetmeyelim neydi? Ben biraz zaten... Şuna bak. Aa yıkıldı. Eyvah.
Allah Uğur geçmiş olsun.
Aa gitti. Aa gitti.
Ah. Tamam.
Aa. Gelin lan şimdi yiyelim gitti. Gitti de bir tane Şahin'imiz kaldı. Ay gitti senden ya. İş bize düştü.
Uğur düşünsene. Şimdi şehre geliyorsun 50 tane şey. <laughs> 200 tane denizci. <laughs> 50 tane bozuk.
İş bize düştü.
Ya şu sinyalleri yok edin önce.
Şimdi yapıyorum.
Aa bak bu akıllı yok, o da buraya saldırıyor. Ne akıllısı ya.
<laughs>
Bazoka. Bir tanesi mi?
Ay, iPhone elimden koyuyordu. Ay iPhone elim.
Aa iki tane Şahin. Şahinler çoğaldı. Oley.
<laughs> Uğur bak. Ay iPhone elimden düşüyordu ya.
Ay iPhone.
Ay iPhone.
Yes.
My iPhone.
Bak Doğan görünümü Şahin bu. Yoksa Şahin görünümü Doğan mıydı? Unuttum.
Doğan görünümü Şahin'dir bence.
Fantastik.
Evet.
Bu ne? Kaç altın kazandık? Bu ne ya? Bir denizci 2200 zaten.
Oha! Ay hoş.
Bence yes. Böyle dibine sok bence. Vallahi.
Oha! <laughs>
Allah Allah.
Vagaş yo vagaş.
Yatay yatay. Yatay.
Vagaş yo vagaş. Tamam tamam ya, yatak diyorum.
Hayır.
Hani daha iyi.
Kaybetmek zorunda değilsin. Ne şerefsizsin. Oh, hayır, hayır, hayır.
Yuhu be. Ööö.
Kaybediyoruz az kaldı. Kazanacağız ya. Kazanacağız. Kazandığımız için sevindim.
Ama ben videoyu durduracağım Uğur.
Aman ne naz yaptın sen bilirsin. Şerefsizsin. Benim çekim hala devam ediyor.
Ne çekeyim mi?
Hyper gelme çekiyor mu?
Aa.
Unuttum. İnşallah şey oluyordur.
Bilmiyorum.
Sonra yapınca olur mu acaba?
Ne? Oha. Az önce kaç tane bildirim vardı?
Yes. <laughs>
Allah. Uğur baksana şu bildirimlere. 3, 4, 10, 7.
Maşallah. Maşallah.
Yo hatta 8.
Maşallah. Ne? Şahin öldü.
<gasps> Hayır. Uğur yaklaştır. Ha tamam. Çok kötü görünüyor da. Oha. Çok az asker kalmış.
4 tane denizci kaldı. Bu bitmez böyle. Biz bitirelim. İkinci saldırıyı yapalım mı? Evet desene şerefsiz.
Yani çünkü Uğur, yani şu paraya bak ya.
Çok paramız var. Zenginiz.
Uğur benim param sende olsaydı yalnız burayı 15 kez falan yok ederdik herhalde.
Tamam. Senin kaç paran var ki?
O kadar 3 4 milyon yakın ama
<coughs>
o parayla çok fazla denizci çıkarabiliriz o yüzden diyorum.
Ve denizci 200 olsaydı.
Oha!
Ucuz ve iyi asker.
Düşünsene Uğur. Denizci 2 tane <laughs> altın olsaydı.
<laughs> Yes. 226 puan geldi.
Oha.
Hadi iyisin gene.
Uğur bak.
Heh.
3 milyon falan 4 milyon da olabilir.
Heh.
Düşünsene Uğur. Denizci 2 lira 2 tane altın. <laughs> 8 milyon 8 milyon ya da 6 milyon tane.
<laughs> Niye benim çipim yok ya? Benim tane çip yok muydu bende?
Bir tane çip var sende ya.
40 tane çipim var. Ya dalga geçme benimle lütfen.
Ha, tonlarca çip yok muydu sende harbi?
Ya dalga geçme benimle. Bir tane çip bulmuştum.
Tamam tamam dalga geçmiyorum. Basılı tutunca oluyor muydu o?
Galiba.
Oo 69.
69 para. Aa tam yetti ha.
Çok.
16. 69 parayla birinciyim.
<laughs> Vur. Bu kadar denizciyle ne yapacaksın?
İyiyim, sen ne yapacaksın?
Allah Allah.
İğrenç espriler geri dönüyor.
Acaba kaç tane şey olacak oldu? Çıkaracağım yani.
Ama sana fare bitti bir şey göstereceğim bak.
Hı.
Geç fare bitti. Güzel tutup yap.
Hı. Ne böyle ki? Ne?
O değil, şunun arkasında bir tane şey vardı ya.
Ne ya?
Zıplama şeyi vardı. Adam burada zıplıyordu.
<laughs>
Sonra giden yok. Abi gidiyor galiba. Anca oluyordu. Şimdi yalçık yaptığında olmuyor galiba. Bunlar yeni çıktı ya kapısında. Ama adam oraya gidiyor galiba. İnşallah oraya gidiyor.
Hayır. Oraya
Hayır! Neyse eve git. 7 tane gezegen var. Hangisine gitsem acaba?
evet. <laughs>
Ben konuşayım.
Cem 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 cem.
Allah seni ya.
Uğur düşünsene. Senin bir tane denizci yıkıcı birliği öldü. <laughs> Zeppelin yıkıcı birliği 7. seviye, 6. seviye Zeppelin sence yıkıcı birliği öldürür mü?
6. seviye zevkli.
Hı hı.
Hayır. Çizik daha güçlü.
Peki 3 tane Zeppelin 6. seviyesi.
Valla bilmiyorum. 5 tane. Zevkli sahip biri olmadığım için. Yok bu değil.
Kristal seviye.
Şu kristal yok. Şu iki şey olsaydı. Ne olacak? Sende var mı bunlar? Yok. Sende bu. Yok.
Ya bende şundan 3-4 tane var.
Sende buz var. Şundan mı?
Hı hı.
Ondan bana bir tane.
Bu nereden çıkıyor?
O şey şundan bak. Çok seviyorum ben o gezegenleri şunlardan. Dünyaya benziyorlar.
Hı. Bakayım. Hı.
Birin bir gezegen.
Aynen. Ha, bak Stalin heykeli.
Bu şey de şunu anlıyorum.
O da Stalin heykelidir.
Yok ya. Bir sürü şey.
Burada hiç yok ki şey.
Evet.
O senin kristal nedir?
Hepsini tükettim ben.
Hı. Bu ne ya?
Ekstra. Yani öyle bir fikir.
Ama dünyaya benziyor gerçekten de.
Evet. Bir şundan sonra şey oluyorlar.
Lagaşla lagaşla yapıyor burada. Ya bir de şunlar bozuyor yani. Şunlar bozuyor. Hadi gezegenlerin bak. En son aldığın gezegene bak.
Bir dakika.
Acaba sen bunu bu kadar gezegen
Ne? Aa, Denizci 75.
ama 7. seviye değil işte.
Birinci galiba.
Evet. Neden çıkarıyorsun?
Destek olsun. Ama buradan bile falan yükseldi bak, görüyor musun?
Bu bak düşünsene. O denizciliği çıkarıyorsun. 7. seviye denizci olarak gönderiyorsun. <laughs> Süper olur ya.
Sorma. En son gezegen ne istiyorsun?
Oo. 5 tane gezegen nasıl oluyor be?
5'e gidiyor.
Sen kaç yıl uğraştın Nur?
Küçük.
He?
Küçük.
2-3 yıl. Evet. Pek azmış ya.
Hı.
Uğur bu ne yani? <laughs> Bu ne ya?
Çok uğraşmıyorum sonraki gezegenlerinde ben.
Banka bile <laughs> yok.
Ama banka bile yok.
Bu zaten çakma banka ve çakma ambar.
Aman yıldız üstü bile.
Olsun. Sonuçta bak hem bankaya hem de ambar şeyini de görüyor.
Ciddi olamaz.
Senin 4300 paran bile yok mu?
10 tane bundan var, bu kadar para yok.
<laughs>
Bakayım toplayayım biraz gelir.
Yetecek sanki. Yeter be.
Yetti. Bu kadar ezikliğimizi herkes görsün.
2000 ne?
Bunu YouTube'a koyacağım. Bu videoyu.
Neden?
Neyse.
Uğur koyabilir misin ki?
Heh. Koyayım lan, ne?
Ya Uğur, çok fazla olmaz mı?
Yok. Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Şu an çekiyor mu?
Ne?
Şu an çekiyor mu videoyu?
Evet.
Oo! <laughs> Tek azmış ya.
Neyse.
Hadi Uğur bence şimdi
Ha, okey. 50.
saldırabilirsin.
50. 59.
79 çok fazla değil be.
Eğitimler bitmiş, saldıracağım. Nereye saldırıyordum ben? Buraya mı? Buraya ya zaten ya bu resim nedir ya?
Rune Maestro bence. Bence o ikisi de aynı adam.
Diğer adı neydi ya?
Ya o şey işte.
Orada Yeke var.
Yeke Moens.
Bence onlar kardeş. Bize kuzen. Ya çok mu istiyor?
Hani ya?
Olsun 79 yılız belki.
Büyük ihtimalle mi inşallah.
Allah aşkına. Ne yapıyorsun? Ayağıma niye ediyorsun?
<laughs>
Bir tane de şahinimiz var. O ne? Moral olsun diye mi?
Yuh lazer şey hemen öldürdü. Oha çok çabuk öldürdü.
Yo oğlum can götürmemesi lazım normalde. Lan üf, elde bırakacak mı? 49 olsun.
He he he.
45 olsun bari.
Yalnız buraya bir tane Şahin şey yaparsan çok fena yenersin.
Yok onlar da ne? Baksana şu.
Ama şu şeylere saldırmıyor ya.
Ama şu da saldırıyor. Ne oldu ya? Yok. Ben şu savaş sesini kapatayım ama.
Tamam, 6 dakika sadece. Sonra da Minecraft.
Hı hı.
Bence
Minecraft çekeceğiz sonra Minecraft.
Allah!
Hı.
Uğur geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hepsi gidecek.
Benim bu normalde hasar vermez.
Aynen ha, o kadar.
Ha o hiç hasar ver.
Bu makinelere hasar veriyor normalde.
Ama hasar vermiyor, sadece donduruyor.
Ne?
Sadece donduruyor, hasar vermiyor.
Aa, o ışın, ay şey kulesi miydi o?
Aa lazer kulesi oldu orada. Hasar veriyor bayağı.
O ama makinelere daha çok hasar vermesi lazım.
Şu hasar vermiyor.
Değil mi?
Evet. Yok bilmiyorum ama şu hasar vermiyor.
Evet, onu biliyorum, o donduruyor. Ama bunun o kadar çok hasar vermemesi lazım adamlara.
Hayır hasar. Sana lazer atıyorlar, sen direkt öldürürsün sen.
Hayır şeylere.
Ben de öldürürüm, hepimiz öldürürüz.
Hayır, o daha çok şeylere hasar veriyor. Makinelere hasar veriyor ya. Ama bu Şahin'i ateş edemez ki.
Yani ama ediyor.
Ediyor mu?
Ediyor.
Aa. Top patlamasıyla bu edemiyor sanıyordum.
Ha çok güzel.
Aa, geçmiş olsun.
Sadece top patlaması. Sağ ol.
Bu şu kule olsaydı çok iyi olurdu değil mi? Uğur bence buraya koymuş. Şey yap.
Konuşanı biliyorsun değil mi?
Oraya koymuş. <laughs>
Hiçbir
Şahin'i de canlandırsana.
bir tane şey ne yapabilir ki?
Olsun.
Hem burada şey ezer. Niye gidiyorsun oraya sen? Oraya niye gidiyorsun?
<laughs>
Salak bak. Tehlikeye gidiyor şerefsiz.
Ne yapıyor bu ya?
Dayak yiyecek. Geliyorsan anne.
O kadar denizciye yazık oldu ya. Ve şimdi sadece 50 bin var. Ne yapacaksın Uğur?
Bilmiyorum.
Bence geri çekil.
Bekle, bekleyin biraz daha. Geri çekince adamlar geri gelecek mi sanıyor?
He?
Geri çekince adamlar geri gelecek mi sanıyor?
Hayır hayır. Tekrar saldırma bundan sonra, o anlamda dedim.
Nick para biriktireyim saldırır. Ben saldırmazdan durmam.
Oo. <laughs> Az önce 50 bindi.
Yuh!
Az önce 50 bindi.
Hakikaten.
<laughs> Coştular be. Uğur üzdüler onları.
Ay şeye gitti bak. Keşke bu gidince saldırsaydım Şahin'e. Yazık oldu ya.
<laughs> Burada artist de duruyor orada ya.
Efendim anne? Geliyoruz anne, bir dakika şu bitsin.
Anne, ay, Uğur ne olacak? Anne dedim yanlışlıkla.
Ne olacak ya?
Ne olacak ki bu açıkken yemek Of, doğru.
Video çekiyoruz. Video. Bir saat sürecek. Zaten 3 saatte ne olacak? Ne olacak?
İkinci bölümünü de çekeceğiz bence.
Abartma. Bu ne ya?
Şu kuleye sinir oldum ya.
Hiçbir şey yapamadım. Bakın sen.
Abi da sinir bozuyor.
Ne oldu? Yok.
Hı.
Yok, o kadar ilerlemedim.
Ama az önce coşmuştular.
Aa, sinyal perde ateş ediyor şurada.
Aa, o işte kötü işaret.
Evet, şuradakiler olmaz.
Oradakiler ölmez evet ama baksana çok az kaldı.
Bu biraz ilerleyince... Evet.
Baksana 3 tane kişi kaldı sanki.
Kişi mi?
3 kişi evet. Kişi.
Yok, şu an 4 var. Şimdi 3. Parçalandı bak adam.
Oha. Aynen yazık onlara.
Ha, yuttular 3 kişi. Ne? Yok.
Allah.
Bunlar da biraz fazlasından. Ne? Nerede o ya?
Ne?
Ha, hiç görünmüyor.
<laughs>
Dumanın ardından saldırıyor şerefsiz. Tamam anneanne.
Biz bence geberecek ki bu ya.
Bitti zaten. Evet.
Uğur bu 2 saat burada.
Geç. Evet, bence de doğru. Savaşı bitti.
Bitir savaşı Uğur.
Hayır, tamam.
Uğur savaşı bitir, bu 2 saat kalacak böyle.
Bitirdim.
Oo kazandık.
365 puan.
<laughs> Kazandım Uğur.
Evet, ben kazandım.
Yani bu çocuk hep kazanıyor.
Bir altın gelse bile kazanıyor zaten.
Ha?
Bir altın gelse bile kazanıyor. Neyse, bu videoyu bitirelim burada, fazla uzamasın.
Aynen. İkinci şeyi çekeceğiz birazdan.
Evet. Bunu montajlamadan atacağım. Hadi.